Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber temel geometrik kavramlar üzerine çıkmış olan tüm soruların çözümlerini yapacağız. İlk sorumuz ile başlayalım. A B C açıları ve arkadaşlar doksan derecelik köşesi ile gönyenin doksan derecelik köşesi çakıştırılmış. Şimdi burada A açısını incelediğimizde gönyenin köşesi doksan derece. A açısının ölçüsü ise arkadaşlar görüyorsunuz doksan dereceden daha küçük. Öyleyse A açısı dar açı olmalı. B açısını incelediğimizde gönyenin köşesi burada. Yani şurası doksan derece. Öyleyse B'de doksan dereceden daha fazla olduğuna göre ölçüsü B açısının geniş açı olduğunu görüyoruz. C açısı ise tam köşeye oturduğunu, yani C'nin de ölçüsünün doksan derece olduğunu ve C'nin dik açı olduğunu görüyoruz. Öyleyse yanıtımız D seçeneği olmalıydı. Bir numaralı soruda eşit olan doğru parçaları eşleştirilsin ve dışarıda kalan hangisi ol, oluyor bulunsun istenilmiş soru tarafından. Şimdi arkadaşlar eşit doğru parçası sorularında dikkat etmeniz gereken şey şu. Bir kere düz çizgi olursa zaten doğrudan eşit olanı bulmak kolay. Örneğin bu bir, iki, üç birim. Yani nasıl çizilirse çizilsin üç birim olması gerekecek. iki, üç birim. Öyleyse bu ikisi birbiriyle özdeş. Bir de bu şekilde yatay, ne yatay ne düşey duranlar var. Bunlar da bir dik üçgen oluşturun. Şu şekilde bir dik üçgen oluşturup kenar uzunluklarını yazın. ikiye üç. Mesela burada da bir dik üçgen oluşturduk. ikiye iki. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Aynı uzunluğa sahip değil kenar uzunlukları. Biri iki iki, birinde üçe iki. Fakat arkadaşlar mesela buna baktığımız zaman A B doğru parçasıyla bir dik üçgen oluşturduğumuzda üçe iki olduğunu görüyoruz. Demek ki bakın A B'nin uzunluğuyla M N'nin uzunluğu birbirine eşitmiş. Aynı şekilde bakın Bir dik üçgen oluşturdum. Kenar uzunlukları ikiye iki. Bu kenar uzunluklarında başka bir dik üçgen daha var mı? Var. İşte burada. Demek ki bununla bu da birbirine eşit. Hangisi dışında kaldı? C D doğru parçası. Yanıtımız Balıkesir seçeneği oldu. Üçüncü soru. Saatteki akrep ve yelkovan arasındaki belirtilen açının türü istenilmiş. Evet arkadaşlar, A açısının gördüğünüz gibi bakın tamamının dörtte biri ve dik olduğu gözüküyor. A açısı dik açı. B açısı zaten bir doğru gibi görüyorsunuz. B açısı doğru açı. Bu da doğru. Şimdi C açısını düşündüğümüzde eğer akrebin bir kolu üçte, diğer yelkovanın kolu da altıda olsaydı bu bir dik açı olacaktı. Ama C açısı dikten daha küçük olduğunu görüyoruz. Öyleyse C açısı dar açı olmalı. D açısıyla aynı şekilde incelediğimizde bakın eğer dokuzda olsaydı akrep ve yelkovan on ikide olsaydı bu bir dik açı olacaktı. Fakat daha büyük görüyorsunuz. Öyleyse D'de geniş açı, yanıtımız A seçeneği olmalı. dört numaralı soru. Noktaları verilmiştir. C noktası ile K, L, M, N noktaları. Bir doğru parçası oluşturulmuş. A ve B noktaları ile çizilen doğru parçası. A B noktaları birleştirerek şöyle bir doğru parçası oluşturmuşum. Bir de C ile K, L, M, N'yi birleştirerek bir doğru parçası oluşturmuşum. Hangisiyle paralel olur diyor arkadaşlar. Şimdi paralel doğru ile eş doğru çizimi arasındaki fark şudur. Eğer arkadaşlar siz mesela şöyle bir doğru parçasına paralel çizmek istiyorsanız yine dik üçgen oluşturacaksınız. Fakat oluşturduğunuz bu dik üçgenin tıpatıp bununla aynı olması gerekiyor. Örneğin ben yine iki birime iki birim olan şöyle bir dik üçgen oluşturdum. Bakın bu iki yeşil ile boyadığım doğru parçası birbirine paraleldir. Fakat eşit doğru parçası isteniyorsa oluşturulan bu dik üçgenin nasıl gözüktüğünün hiçbir önemi yoktur. İsterse şöyle de çizebiliriz. Mesela şöyle çizdim ve birleştirdim. Bakın bu yeşil doğru parçası ile bu yeşil doğru parçası da birbirine eşittir. Ama birbirlerine paralel kesinlikle değildir arkadaşlar. Şimdi biz de bunu kullanarak soruyu çözmeliyiz. Peki A B doğru parçasını oluşturan dik üçgen, mesela onu hipotenüs olarak alan, yani dik kenar olarak Şöyle bir dik üçgen oluşturduğumda kenar uzunluklarımız ne oldu? ikiye üç oldu. Bizim oluşturacağımız, C ile oluşturacağımız dik üçgenlerde yine iki birim sağ, üç birim yukarıya şeklinde noktaları takip etmeli. Peki birisini deneyerek yapalım. Mesela C ile K'yı birleştirdiğimde oluyor mu? Bakın dik üçgeni birleştirdiğimde iki, buradakini birleştirdiğimde iki. Aynısı olmadı, demek ki K değil. Bunu böyle tek tek denemek uzun sürebilir arkadaşlar. Bunun yerine şunu yapıyorsunuz. Bakın A'dan iki birim sağa, üç birim yukarıya gitmiş. C'den de başlayarak aynı şekilde devam ediyorsunuz. bir, iki birim sağa, bir, iki, üç birim yukarıya. <clears throat> Yani bakın ikiye üçlük bir doğru parçası oluşturulmuş oldu bu şekilde çizdiğimiz. Ve bu ikiye üç olan doğru parçasıyla herhangi bir istenen noktaya ulaşmadıysanız ulaştığınız noktadan devam ediyorsunuz. iki sağa, üç yukarıya. Nereye geldi? N noktasına geldi. Şimdi birleştirelim tekrardan bu ikisini. Bakın bu büyük doğru parçası, yani C ile N'nin birleşimiyle oluşan doğru parçası A B noktalarının birleşimiyle oluşan doğru parçasına paraleldir. O yüzden yanıtımız D seçeneği olmalı. beş numaralı soru. Arkadaşlar K L M N R doğrularıyla bir paralellik oluşmak oluşturmanızı istiyor sizden. Ne demiştik? Bir dik üçgen oluşturun. Peki böyle doğrularda nasıl dik üçgen oluşturacaksınız arkadaşlar? Hemen bu doğru üzerinde tam köşeden geçen iki tane nokta belirleyeceksiniz. Birisi burada, diğeri burada mesela. Ve bununla bir dik üçgen oluşturdum. Bakın ikiye üç. Buna paralel olabilmesi için yine iki aşağı üç sağa gidecek şekilde bir dik üçgen oluşturmamız lazım. A seçeneğini deneyelim. K ile M'yi birleştirdiğimde şöyle bir görüntü oluşuyor. Bakalım kontrol edelim. Bir dik üçgen oluşturdum. Burada bu dik üçgende yine iki birime üç birim. Tıpatıp aynısı oldu mu bu iki üçgen? Evet. Bakın paralel olabilmesi için tekrar ediyorum. Paralel olabilmesi için mutlaka bu iki üçgenin aynı olması lazım. K ve M oluşmuş oldu.
Altıncı soru. P R ışını K L M N noktaları verilmiştir. P noktası K L M N noktaları ile birleştirildiğinde elde edilen açı ile ilgili. P noktası nerede? Burada. Hangi noktalarla? K, L, M, N ile birleştirildiğinde hangisi yanlış olur? R, P, K. Öyle birleştirdiğimizde dik açı oluşur. Doğru. Devamında ne diyor arkadaşım? R, P, L geniş açıdır. Peki K ile birleştiğinde dik açı oluşuyorsa L ile birleştiğinde şu kadar bir fazlalık var doksan dereceden. doksan dereceden büyük ölçüye sahip olanlarda geniş açı olduğu için bu da doğrudur. M ile birleştiğinde görüyorsunuz arkadaşlar, M ile arkadaşlar şu çizginin solunda, yani şurasında kalan tüm noktalar ile birleştiğinde P noktası dar kalacaktır. Bu da doğru ama geniş açıdır ifadesi yanlış. N ile birleştiğinde geniş açı olabilmesi için N noktasının şu bölgede bir yerde olması gerekiyor. Yedinci soru. Yine dediğimiz gibi yapalım. Bakın birleştiriyorum. Şu şekilde birleştiriyorum. Bir dik üçgen oluştu. Burası bir birim, burası üç birim. Aynı şekilde oluşmalı. Paralel olabilmesi için arkadaşlar. Bize ne deniliyor? K noktasıyla birleştirilirse çizilen doğru paralel olur. Şimdi bakalım. bir, bir, iki, üç. Şuraya geldi. Bununla birleştiğinde olabilir. Ama burada bir nokta yok. Şimdi bunu devam ettiriyoruz o zaman. Bu üçgeni bir aşağıya bir yukarıya taşıyarak devam ettirebiliriz. Fakat yukarıda herhangi bir nokta olmadığı için aşağıya taşıyorum. üç, bir. Birleştirdiğinde oluştu. Demek ki K ile R noktasını birleştirdiğimizde A B'ye paralel olur. Yanıtımız D seçeneği. Sekizinci soru. Hangisi A B doğru parçasını göstermektedir? Arkadaşlar doğrunun bir parçası, doğru parçası olan ifadeler iki ucundan sınırlı bir geometrik kavramı ifade ediyordu. Bu ifademize biz doğru diyoruz. Bu ifademize ışın diyoruz. Bu ifademize de ışın diyoruz. D seçeneğimiz doğru. Bu ifademize doğru parçası diyoruz.
Dokuzuncu soru. A B doğru parçasına paralel uç noktalarından birisi C noktası olan. Şimdi burada yine aynı mantıkla çözelim arkadaşlar. Tam köşeden geçen olması lazımdı. Bakın mümkün olan en küçüğünü oluşturun arkadaşlar. bire bir. Yine C'den geçmeli. Ve ne olmalıymış? A B doğru parçasına paralel olmalıymış. Bakın yukarıya doğru giderek yapalım, deneyelim. bire bir şu noktadan geçecek. bire bir bu noktadan geçecek. bire bir bu noktadan geçecek. bire bir. Devam ettiriyorsunuz bu şekilde. Bakın bunlar birleştiği zaman A B'ye paralel bir doğru parçası oluşur. Yine aynı şekilde aşağıya da aynı şekilde gittiğimizde bu çizdiğimiz yeşil doğru parçası A B doğru parçasına paraleldir. Buna göre C ile başladıysa diğer ucu mutlaka M ile oluşmalıdır. Doğru parçamız arkadaşlar C M olmalıdır. Bunu şurasını kaldırdığımızda daha net gözüküyor. Yanıtımız C seçeneği. on numaralı soru. Kareli bir kağıt üzerinde L noktasının üç birim solunda bir, iki, üç birim solunda, yedi birim yukarısında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim yukarısında bir nokta işaretlenmiş. İşaretleyelim arkadaşlar. İşaretleyelim. İşaretlenen bu noktanın K noktasına göre konumu aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu noktanın K'ya göre konumu deniliyorsa arkadaşlar bakalım bu nokta K'nın üzerinde mi, yukarısında mı? Evet, yukarısında. Kaç birim yukarısında? bir, iki, üç birim yukarısında kalıyor. Peki solunda mı kalıyor, sağında mı? Solunda kalıyor, görüyorsunuz. Kaç birim solunda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birimde solunda kalıyor. Yani yanıtımız A seçeneği oluyor. on bir numaralı soru. Kareli zeminde verilen A noktası başlangıç olacak şekilde P R S T'den çiz-, geçen ışınlar çiziliyor. Köşesi A noktası olacak şekilde hangi iki noktadan geçen ışınların oluşturduğu açı geniş açı olur. Şimdi arkadaşlar çizelim noktalarımızı, ışınlarımızı. Mesela A, P var.
A R ışını var. A S ışını var. Ve A T ışını var. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar, burada farklı bir renkle göstereyim bana. Burada dikkat ederseniz şöyle doksan derecelik bir açı var görüyorsunuz. Burada doksan derecelik açıdan daha büyük bir açı oluşmasını istiyorsak bize, öyleyse T noktalarından ve P noktalarından geçen ışınlar ile arasında kalan açı geniş açı oluyor. Yani yanıtımız Balıkesir seçeneği olmalıydı. on ikinci soru. Kareli kağıtta verilen hangi iki nokta birleştirilirse A B'ye eşit uzunlukta oluşur? Hemen yine bir dik üçgen oluşturalım. Bakın ikiye bir. Şimdi ne diyor? Mesela M N birleştirelim. Nasıl bir dik üçgen oluştu? ikiye bir. Bakın aynısı mı? Evet aynısı. Demek ki bununla eşit uzunlukta olur. Diğerlerini de deneyelim. Mesela N K. Birleştirdik N ile K'yi. bire bir. Olmadı. L N iki birim uzunlukta düz bir çizgi zaten. L ile K'yi birleştirdiğimizde yine bire bir oluşuyor. Aslında L K ile L N'nin aynı olduğunu görüyoruz. Yani doğru yanıtımız A seçeneği olmalı. on üç numaralı soru. Yukarıda verilen noktalardan hangi ikisi birleştirildiğinde oluşturulan doğru parçası A B doğru parçasına paralel olur? Bakın bir dik üçgen oluşturdum. üçe bir. Birleştirelim şimdi. G ile H olur mu acaba? Çizdiğimizde üçe iki oluyor. Bu ise bire üç uzunlukta. Demek ki bu ifademiz yanlışmış. C ile G. Bakın aslında eşit uzunluktadır bu iki doğru parçası ama birbirine paralel olmadığı çok açık gözüküyor zaten. Ee, aynı şekilde konumlandırılması lazım. üçe bir olması gerekiyordu. C ile G de yanlış. E ile C denilmiş. Peki onları birleştirirsek olur mu? Birleştirdim. Dik üçgenimi de oluşturdum. ikiye bir oldu. Bu da istediğimiz gibi değil. Diğeri ise son seçeneğimiz ise C ile D. Birleştirdim. Dik üçgenimizi oluşturdum. bire üç. Paralel olması için tıpatıp aynısı olması gerekiyordu. Hop, aynısı oldu. Doğru yanıtı bulduk. Kareli bir zeminde C noktası, şöyle bir C noktası var. Bu C noktası B noktasının üç birim sağında, B'nin üç birim sağında bir birim yukarısındaymış. Yani B buradaysa bunun bir birim yukarısında, üç birim sağında C noktası varmış. B noktası da A noktasının A'nın solunda ve üç birim aşağısındadır. Öyleyse şöyle düşünelim. A noktası şurada ne kadar solundaydı? üç, iki birim. iki birim solunda görüyorsunuz. iki birim. üç birim de aşağısında. üç birim aşağısı. Peki bize neyi soruyor? A'nın C'ye göre konumu. Buradaki A noktası. Birazcık şöyle açalım isterseniz. Şunların hepsini şöyle aşağıya aldım. Bakın arada ne kadarlık fark var? Şurada iki birimlik bir fark var. Burada ne kadarlık bir fark var? Bir birimlik bir fark var. Demek ki A noktası C noktasının bir kere solunda mı? Evet solunda. Kaç birim solunda? Bir birim solunda. Peki A noktası C noktasının yukarısında mı? Aşağısında mı? Yukarısında. Kaç birim yukarısında? iki birim yukarısında. Demek ki bir birim solunda, iki birim yukarısında. Yanıtımız A seçeneği olmalı. on beşinci soru hangisi doğrudur? M ile K birbirine paraleldir diyor. Bakın kesişiyorlar zaten. Nasıl paralel olsun? Yanlış. M ile D birbirine diktir diyor. Bakın M burada arkadaşlar. D burada. Aralarındaki açı doksan derece mi bunların? Hayır değil. Öyleyse bu da yanlış. Sildik fazlalıkları. N ile P birbirine diktir diyor. Bakın N burada, P burada. Görüyorsunuz dik olduğunu değil mi? Konumlandırırken de bakalım. Bakın bire bir görüyorsunuz. Bu sefer üçgenimiz ters dönmüş. Yine bire bir. Bakın birbirine dik olduğu anlaşılıyor. Peki ben bu şekilde göremedim hocam. Nasıl yapabilirim başka? Diğer seçeneğe bak. Acaba bu doğru mu de. Bu diğer seçeneğe bak. K ile P birbirine paraleldir diyor. Yani bu iki doğru birbirine paralel mi? Kesişmiyor mu bunlar? Hayır, kesişiyorlar. Bu ifade de yanlış. Demek ki doğru yanıtımız C seçeneği olmalı. on altı numaralı soru. Şekle göre P noktasını aşağıdakilerden hangisiyle birleştirirsen doğru parçasının uzunluğu M N doğru parçasının uzunluğundan farklı olur diye söylemiş. Şimdi hemen yine bir dik üçgen oluşturalım arkadaşlar. Kaça kaç? iki birime bir, iki, üç, dört birim. Hangisiyle birleştirilirse olmaz. Şu şekilde birleştirirsek dörde iki oluyor. P ile birleştirirsek K'yı oluyor. Peki başka mesela iki birim aşağıya ve dört birim gitsek S ile birleştirdiğimizde de bakın yine aynı uzunlukları kullandığım için S ile de olur. Ya da dört birim indim, iki birim gittim, dörde iki. Yine aynı uzunlukları kullandım. U da oldu. Ama T olmadı arkadaşlar. Doğru yanıtımız Balıkesir seçeneği. on yedinci soru. O D ışını A F doğrusuna diktir. Yani şurası doksan derece. Burası da doksan derece. O C ışını O E ışınına diktir. Yani şurası da doksan derece. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi dar açıdır? C O F dar gibi hiç durmuyor değil mi? Bakın, hiç dar gibi durmuyor. doksan dereceden de bilimsel olarak bir büyüklük kısmı var. Dolayısıyla C O F dar açılı değildir demek. Devamında B O F açısı sorulmuş. B O F C O F'den daha geniş hatta görüyorsunuz. Bu da yanlış. B O D açısına bakalım. Şimdi B O D. Bakın burası doksan dereceydi şu şekilde tamamı. Burasının tamamı. B O D ise doksandan daha az bir kısmı aldığı için dar açı oldu. B O E açısına baktığımızda onun da zaten doksan derece olduğu bize verilmişti. doksan dereceden küçük olması gerekiyordu dar açının. Yanıtımız C seçeneği oldu. on sekizinci soru. Kareli kağıtta verilen noktalardan hangisiyle birleştirilirse oluşan doğru parçası M N'ye dik olur. Arkadaşlar dik olabilmesi için bakın biliyorsunuz ki karenin köşesi doksan derece. Bu karenin köşesiyle dümdüz gittiğimizde bir dik doğru parçası oluşturulmalı. Biz şimdi burada bakın P ile S'yi birleştirirsek bir dik doğru parçası oluşturamıyoruz. S ile T'yi birleştirdiğimizde ise görüyorsunuz dik olduğunu görüyorsunuz. Zaten karenin köşesi dik olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla yanıtımız Balıkesir seçeneği oldu. on dokuz numaralı soru. Hangilerinden geçen doğru D doğrusuna dik değildir diye söylenmiş. F ile G'yi birleştirdiğimizde bakın doksan derece oluyor. Karenin köşesini kullandık. Tekrar F ile H'yi birleştirdiğimizde bakın yine karenin köşelerinden geçiyor, bu da olur. D ile E'yi birleştirdik. Bu da oldu. C ile F'yi birleştirdik. Bu ise yanlış. Doğru yanıtımız D seçeneği.
yirminci soru. A B doğru parçasına eş doğru parçası çizilecektir. Bu doğru parçasının uç noktalarından birisi N ise diğeri aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Bakalım A B'nin uzunluğu kaç birimmiş? bir, iki, üç, dört birimmiş. dört birim uzunluğunda bir doğru parçası oluşturmak istiyorum. Ben N ile B'yi birleştirsem kaç birim uzunlukta oluyor? bir, iki, üç, dört. E, öyleyse B ile birleştirdiğimde eşit olur. K ile birleştirdiğimde üç birim. M ile birleştirdiğimde iki birim. L ile birleştiğimde ise bambaşka bir dik üçgen oluşuyor. Görüyorsunuz ne düşey ne yatay. O yüzden yanıtımız A seçeneği olmalı. yirmi iki numaralı soru. Hangileri birbirini kesmez? Yani hangi ikisi birbirine paraleldir diye sorulmuş. Arkadaşlar baktığınız zaman L ile hiçbirisinin birbirine paralel olmadığını görüyorsunuz. L ile olan seçenekleri doğrudan elememiz lazım zaten. Ve ben size demiştim ki eğer paralel doğrular varsa bakın e, yani dik üçgen çizin. Ama burada uzattığımızda bile gözüküyor. Bakın K'yı uzattım, L'yi uzattım, M'yi uzattım. Bakın K, L, M, N, K, L, N birbiriyle kesişiyor. Ama M'yi uzattığımızda arkadaşlar bunların kesişmediğini görüyoruz. K ile kesişmediğini görüyoruz. N ile birleştirdiğimizde bakın oluşuyor. M'yi uzattığımızda yukarılarda bir yerde L ile birleştiğini göreceğiz. Ama K ile M'nin birleşmediği çok aşikar. Yanıtımız A seçeneği olmalı. yirmi ikinci soru. Arkadaşlar bakalım bizden hangisi geniş açıdır diye sorulmuş. Önce dik açı olacak şekilde belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela burada baktığımızda şu açıların en geniş olan kısımlarına burası bire bir. Aynı şekilde konumlandırmayı yaptığımda bire bir burada da oluşuyor. Yani K T M açısı arkadaşlar doksan derecelik bir ölçüye sahip. Ben burada baktığımda bakın bire bir şöyle bir çizgi oluşturuyor. Burada bire bir gittiğimde şuraya geliyor. Yani şöyle çizersem eğer burada burası doksan derece oluyor. Bize doksan dereceden daha büyük e, olan ışın kolları iste, sorulmuş. Yani geniş açılı bir açı isteniyor bizden. Baktığımızda bu da A O C açısında var.
K T M zaten doksan derece. A O B görüyorsunuz doksan dereceden dar. Görüyorsunuz şöyle doksan dereceden dar. Şöyle çizdiğimizde doksan dereceden dar olduğunu görüyoruz. K T L de yine doksan dereceden dar görüyorsunuz. O yüzden yanıtımız C seçeneği olmalı. Şimdi mesela siz de bu şekilde arkadaşlar verilen bir konumda dik açı çizeceğiniz zaman şurada gösterelim size de nasıl yapmalısınız. Mesela şöyle bir şekil verildi size arkadaşlar. iki birime bir birim görüyorsunuz. Bu dik üçgeni arkadaşlar yan konumlandırıp, yani normalde yatayda iki birimdi. Bu sefer yatayda bir birim, dikeyde bir birimdi. Bu sefer dikeyde iki birim gidecek şekilde konumlandırıp birleştirdiğinizde oluşan açı dik açı oluşur arkadaşlar. Yani şu açı dik açıdır. Buradaki avantajımızsa bakın oradaki soruda ise bire birdi zaten. Yani tam köşeden geçiyordu. O zaman diğer açı, kolun da mutlaka tam köşeden geçmesi gerekiyor ki aradaki açı doksan derece olsun. Dik açı çizimi de bu şekilde yapılmalıydı. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.